Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelim tek sırada tamamlanıyor hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, tek sıra tercih eden arkadaşlar için e, kaçırılmayacak bir model gerçekten. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün gördüğünüz gibi şöyle e, vizon renginde, yani sütlü kahve de diyebiliriz. E, yazmamızın rengi yazmamızın rengine de uyumlu şöyle kum boncuklardan kullandım hanımlar. Tabi siz istediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. İp numaram Altın Başak dört yüz yirmi altı numara. Yine ben modelimi çok az çıkarttığım için ipime de çok az dizdim. Çok fazla dizmedim. Siz tabi yapacağınız zaman iki üç dal kadar dizseniz yeterli. Bu modele çok fazla kum boncuk gitmiyor. Tığım yirmi bir numara. Altı batsında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim bugün bu şekilde yaptım hanımlar. Dediğim gibi kum boncuklarını böyle yazma renginden kullandım. Siz istediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Modelimiz tek sırada tamamlanıyor ama iki sırada gidiyor gibi bir görüntüsü var. Hemen yapılışına geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Ee, dediğim gibi modelim tek sırada hanımlar. Ben modelime biraz sonra devam edeceğim ama sizlere dediğim gibi ilk baştan yapılışını hemen başlayıp göstereceğim. Karışıklık olmasın. Şimdi ilmeğimizi yaptık, hazırladık. Bir zincir daha çekelim. Tutması kolay olsun. Daha sonra tığımı iki defa doladım. Köşeden bir iki santim içeride başlayın. Köşe kısmını daha iyi denk düşürebilmeniz için. Dediğim gibi tek sırada olduğu için kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Yapmış olduğum bu trabzan altından girdim. iki, iki, iki çıktım. Yine iki kez doladım. Trabzan altından girdim. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki, iki çıktım.
E, zincirle beraber bir, iki, üç, dört oldu. beş tane yapıyoruz. iki, iki çıktım. Şimdi tığımı iki kez daha doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı yine iki kez doladım. Yaptığım trabzan altından girdim. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Yine burada zincirle beraber toplamda beş tane trabzan yapmış oluyoruz. iki doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki, iki çıktım. iki, dört, beş oldu. Şimdi hemen şöyle bakmak istiyorum. Böyle iki tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir, bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi burada bir, pardon hanımlar, burada zincir çekmiyorum. Şimdi modelimin tersini çeviriyorum. Tığımı iki kez doladım. Şu e, ilk yaptığım dört zincirin hemen içinden girdim. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki, iki çıktım. iki, iki, iki çıktım. dört oldu. iki, iki, iki çıktım. Burada da toplamda beş tane yapacağız. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen şu ortadaki kutucuğun kenarında dört zincir çekmiştik. O boşluktan girdim. Buraya sabitlemesini yaptım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını e, dönüp modelimize devam edeceğiz. Ama ben burada yapmış olduğum modelime tekrar dönüp oradan size anlatımını yapacağım. Hemen burayı sökeceğim hanımlar. Şuradan tekrar anlatmak istiyorum.
Tığımı iki kez doladım. Bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi biraz sonra o kısma gelince oradan da anlatmaya başlayacağım. Hemen ben burayı bir yapayım. Şimdi şurada bir zincir çekmiştik hanımlar. Biraz önce sizlere göstermiştim. O kısma geldim. Şimdi bir zincir çektik ve buraya şöyle boncuklarımı alayım. Bir tane boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir daha çektim. Hemen şuradaki yuvanın içinden, kenarından kapattım. Tığımı iki kez doladım. Zincirin, yani şuradaki trabzanın hanımlar tepesinden şuradan giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir trabzan oluşturdum. Bir zincir. Buraya bir boncuk aldım. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir daha çektim. Yapmış olduğum trabzan tepesinden kapattım. Tığımı iki kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir zincir. Yine boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir. Trabzan tepesinden kapattım. İki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buraya trabzanları yaptım hanımlar. iki, dört, altı oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. Tığımı yine iki kez doladım. Aynı yerden, şu yuvadan giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir boncuk daha aldım. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir, trabzan tepesinden kapattım. Toplamda yedi tane trabzan yaptım şöyle. Tığımı yine iki kez doladım. Şurada altta görmüş olduğunuz yere, boş yere giriyorum. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Yine buradan iki, iki, iki çıktım. iki doladım. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Yine aynı yerden geldim. iki, iki, iki çıktım. Toplamda beş tane trabzan yapıyorum. iki, iki, iki çıktım.
Şimdi tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Yine aynı yerden alttaki trabzandan yani iki, iki, iki çıktım. iki doladım. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. iki, iki, iki doladım. iki, dört oldu. Beşinciyi de yapıyorum. beş. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir. Bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Modelimin tersini çeviriyorum. Tığımı iki kez doladım. Hemen şuradaki yerden girdim. iki, iki, iki çıktım. iki, iki, iki çıktım. iki, iki, iki çıktım. iki, iki, iki çıktım. iki, dört, beş oldu toplamda. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen şurada kenarda çektiğimiz dört zincirin şu aradan boşluktan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Dönüyorum. Buraya bir tane boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir daha çektim. Hemen şuradan dibinden kapattım. Tığımı iki kez doladım. Hemen zincirin dibinde şurada trabzan tepesinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir zincir sabitledim. Boncuğumu bir zincir daha çektim. Trabzan tepesinden kapattım. iki doladım. Yine aynı yerden dibinden girdim. Önce bir, burayı da ilk başta bir, sonra iki iki devam ediyoruz hanımlar. Şöyle boncuğumuzu aldım, sabitledim. Bir zincir daha çektim. Trabzan tepesinden kapattım. iki doladım. Hep aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir zincir. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir tekrar çektim. iki doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Toplamda iki, dört, beş, altı, yedi tane yapacağız hanımlar. iki, dört, beşinciyi yaptım. Altıncıyı yapıyorum.
Ve son yedinciyi de yapıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir zincir. Buraya yine bir boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir trabzan tepesinden kapattım. Tığımı iki kez doladım. Hemen şu alttaki yerden girdim. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Aynı yerden iki, iki, iki çıktım. iki doladım. iki, iki, iki çıktım. dört oldu. Toplamda beş tane trabzan yaptım. Yine hiç zincir çekmeden tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir, iki doladım. Yine burada da bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Şöyle göstereyim. iki, dört, beş oldu toplamda. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört zincir çekiyorum. Hemen ikinci tığ battısından buradan kapattım. Yine dört zincir, iki doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Yine tabi tersini çevirip iki kez dolayıp burada yaptığımız işlemi de yapıp hanımlar modelimizi bu şekilde tek sırada tamamlamış oluyoruz. Gerçekten çok güzel, böyle çok tatlı bir model oldu. Çok da şık oldu gerçekten. Kendi rengiyle de yapınca hanımlar böyle ışıl ışıl çok güzel bir görüntüsü oldu gerçekten. Ütülemesi de çok çok kolay. Kalıp gibi duran bir model. Modelinizi ilk başta düz yönünden, daha sonra da tersinden ütüleyip modelinizi kullanabilirsiniz. Daha sonra e, ütüye de gerek kalmıyor gerçi hanımlar bu oya iplerinde. Gerçekten çok şık durdu. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.